Merhaba. Bugün dışarıda konuşacağım. Bu oğlumun bahçesi. Bu çiçekleri görünce çok hoşuma gitti. Burada oturayım dedim. Ve resmini de çekmek istedim. Onun için öyle. Karşıdaki de bizim evimiz oluyor. Oradan hatta buranın garajını da açabiliyoruz. Çok hoş mor şeyler oluyor. Bu küçük çalının ismi şey oluyor. Texas Ranger. Texas Ranger. Ranger ne demek? Çiftçi demek. Yani çiftçi mi demek? Hani range böyle çiftlik. Çiftçi galiba. Çiftçi değil, farmer değil, range. Yani böyle hayvan yetiştirme yeri. <laughs> Hayvan çiftliği şeyi oluyor. Çalısı oluyor. Neyse, Texas çalısı diyebilirsiniz. Bugün size bir anımı anlatacağım. Biraz böyle rastlantı bir şey. Çünkü bir video kaydında İngilizce öğrenirken bazı böyle ilginç anılarım oldu diye bir şey söylemişim. Bunu birkaç kişi, yani tahmin <laughs> etmiyordum, birkaç kişi merak ediyor. Acaba İngilizce nasıl öğrendim falan filan. Şimdi İngilizce benim kronolojik olarak kaçıncı dilim veyahut da benim beşinci dilim. <clears throat> Kürtçe ile başladık, ondan sonra Türkçe, ondan sonra İmam Hatip'te Arapça, İngilizce ve Farsça. Topluca 5 dil. Bunların arasında en zayıfı maalesef ana dilim olan Kürtçe. Sebebi de bilmeniz lazım. Bilmiyorsanız cahilsiniz. Veyahut da Türkiye'de yaşamıyorsunuz. <laughs> Şimdi <clears throat> İngilizce, ben buraya gelmeden önce aslında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir yıl İngilizce öğrenmiştim. Orada makine mühendisliğinde okuyordum. Teknik İngilizceydi. Maalesef konuşma olarak çok az bir şeyimiz vardı, konuşmamız vardı. İmam Hatip'te 7 sene İngilizce okuduk güya. Çok iyi kitaptan falan bir şeyler biliyoruz ama böyle konuşmaya gelince iki cümleyi bir araya getiremiyoruz. Daha sonra öğrendim ki meğerse benim öğretmen de hiç konuşamıyormuş. Yani Orta Doğu'dan bir yıl okuduktan sonra tekrar bir İmam Hatip'i bir ziyaret edeyim, mezun olduğum okulu. O İngilizce öğretmenin sınıfına gittim. Mezun olmuşum. Hani böyle biraz hava atacağım. Bir baktım bu adam <laughs> biraz İngilizce konuşamıyor. Bir adam konuşamıyor garibim. <laughs> Kitaptan okuyor, çeviriyor falan filan, gramer testi aynen yani 7 sene öyle öğrendiğimizi zannettik. Ondan sonra Boğaziçi'ne geçtim. Orada da İngilizce. Ama o İngilizce buraya yetmedi. Yani maalesef buraya geldim, bir baktım. Biraz da beklentim vardı. Ben daha fazla bekliyordum kendimden. Çok iyi konuşmayı, yazmayı. Onun için elimde bununla dolaşıyordum ilk günler. Bu Red House mini sözlük bak. Hala tarihi burada. Çok eski bir şey.
Bak 1985, 84 mü? 1984-85. 50 bin basılmış o zaman. Sinek, rahat bırak beni kerata. Şimdi şu anım şu. İlk geldiğim günler birkaç gün. O zaman Euclid Mısır bir matematikçi ile 6. Sokak, 6th Street kesiştiği yerde mescit binası vardı. Tucson Mescid. Reşad'ın binasıydı. Onun yanında da böyle tek katlı 1, 2, 3, 4, 5 tane güzel apartman dairesi vardı. Onları kiraya vermişti. Adam şeyde işte United Nations'da, üniversitede falan bir başka bir de şirkette biyokimyacı olarak çalışmış, bilim şeyi olarak çalışmış, advisor'ı, danışman olarak falan. Biriktirdiği parayla da oradan bir şey almış, bir evler almıştı. Neyse onlardan apartmanlardan birisi boştu, beni oraya geçici olarak oraya koydu. İlk günler çoraplarımı yıkamam gerekti. Çoraplarım kirliydi. Şimdi bu küçük apartman kompleksinin bir şeyi, ortak bir çamaşır makinesi vardı bir yerde. Ama yani 3-5 tane çorap için koca çamaşır makinesini kullanacak halim yok. Ben israf konusunda çok şeyim yani dikkatliyim, titizim o konuda. Onun için dedim şöyle ufak bir şey alayım, bulayım. Bir leğen, bu leğene su koyarım, sabunla yıkarım. Elle yıkarım, asarım, kurur. Şey derim dedim. Onun için sözlükten leğen kelimesini, leğen kelimesini bilmiyorum mesela. Yani bazı kelimeleri hiç bilmiyorum. O zaman veya hatırlamıyorum. Baktım leğen, leğen, leğen ne diyor bizim sözlük? Come on leğen, çık buradan leğen. Hah. L harfi. Leğen. Buraya bak. Nasıl göreceksin ya? Görebiliyor musun? Neyse inşallah gördün. Okuyayım sana. Belki de böyle görürsün. Aa, yanlış yere gösteriyorum. Ha, neyse. Şimdi diyor ki <laughs> çok beceriksizim bu konuda. <laughs> Kameraya göstereceğini <laughs> buradaki resmin önüne getiriyorum. Subhanallah. Oruç başa vurdu galiba. Şu anda daha 3,5 saat var, uzun bir gün. <laughs> Ramazan hala. Şimdi leğen diyor. Large shallow metal vessel tub. Biraz uzun geldi. İki, pelvis diyor. Şimdi birinci şık large shallow metal vessel tub. Biraz böyle uzun bir şey anlamadım pek ama pelvis tek başına orada duruyordu. Tamam, pelvis. Komşusunun kapısını çaldım.
Genç bir kadın çıktı. Meğerse onu görmüştüm sanıyorum, mescitte bir gözüme takılmıştı ama yani tanışmamıştım herkesle. İsmi Catherine, benim yaşlarda birisi. Sabahleyin good morning dedim. İsmini bile bilmiyorum. Good morning. Beni hafiften görmüş. Ya, o beni daha iyi tanıması lazım çünkü ben ta Türkiye'den gelmişim. Reşat zaten önceden onlara anlatmış beni biraz. Ondan sonra dedim, may I borrow your pelvis? Ben dışarıdayım şu anda. <laughs> Komşular işitmesin olur. May I borrow your pelvis? Ne? What? Şaşırdı kadıncağız böyle. Şoke oldu gibi bir şey. Şimdi benden öyle bir şey beklemiyor. Ben bir işte bir yanlışlık hissettim. Hemen bağlam oluşturmak için dedim, my socks are dirty. I want to wash my socks in your pelvis. If you lend me your pelvis. <laughs> Tabii yani kadın <laughs> alabildiğine gülmeye başladı. Neyse, pelvis sonradan öğrendim. Pelvis meğerse leğenmiş ama leğen kemiği. Bu leğenin karşılığı olarak alıyor. Tekrar göstereyim. Bak, leğen, ondan sonra leğen kemiği. Neyse, leğen kemiği diye almamış, leğen diye almış. Böylece biz de komşuya gittik ve leğen kemiğinizi bana borç verebilir misiniz? Ne yapacaksın? Valla çoraplarımı yıkayacağım. <laughs> İnanılmaz bir şey, bir hikaye gibi ama gerçek. Neyse, teşekkürler. İnşallah tekrar görüşürüz.